iki bin yirmi dört yılı Y K S yerleştirme sonuçları bugün Ö S Y M internet sitesinden açıklanmış bulunuyor. Öncelikle hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Yerleştirilebilmeyi başaran öğrencilerimizi, adaylarımızı önce tebrik ediyorum. Yer, henüz yerleştirilemeyen yahut yerleştirilmemiş bulunan adaylarımıza da buradan bir mesajım olacak. Onlara e, üzülmemelerini tavsiye ediyorum. Belki ikinci e, yerleştirmede kendilerine bir yer bulabilecekler. Yerleştirilmiş olan öğrencilerimize de söyleyeceğim şu, bir atasözü vardır, fırsatlar bulutlar gibidir. Dolayısıyla bu fırsattan istifadeyle mutlaka kayıtları, kayıtlarını yapmalarını kendilerinden bekliyoruz. Bütün bu sonuçların ülkemiz ve öğrencilerimiz, üniversitelerimiz için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. iki bin yirmi dört yılı itibarıyla Y K S e, yani Yüksek Öğretim Kurumları e, sınavında yerleştirme oranları yüzde doksan sekiz nokta sekiz gibi bir orana ulaştı. Bu oran devlet e, yükseköğretim kurumları yani üniversitelerindeki e, orandır. Bu bakımdan e, bu bakımdan fevkalade önemli bir sonuç elde ettiğimizi düşünüyoruz. Vakıf yükseköğretim kurumlarında ise yerleştirme oranları bu orana e, yakın olduğunu ifade edebilirim. E, kontenjanlarımızın bu ölçüde doluluk oranlarına ulaşması ve yerleştirme oranlarına ulaşması aslında yükseköğretim kurumlarımıza erişilebilirlik noktasında sistemin ortaya koyduğu muvaffakiyeti göstermesi açısından önemli olduğunu düşünüyorum. E, bütün dünyada yükseköğretim kurumlarına yönelik olarak bilhassa Avrupa'da e, erişilebilme talebinin e, azaldığı, yerleştirme oranlarının düştüğü bir ortamda Türkiye'de üniversitelerde ki kontenjanlara yönelik olmak üzere bu yerleştirme oranlarına ulaşmamız fevkalade önemli bir sonuç. Bugün açısından bakıldığında bu oranlara ulaşmış olmamız fevkalade önemli. Bu sene yirmi üniversitede açmış olduğumuz e, yapay zeka ve yazılım temelli programların tamamının dolmuş olması e, bizi sevindiren başka bir gelişme oldu. Aslında adaylarımızın, genç neslin yönelim ve taleplerini dikkate almak oluyor. Öğrencilerin yönelimi ve taleplerini dikkate almadan kontenjan çalışmaları yapmak fevkalade riskli bir şey. Belki bizim başarabildiğimiz en önemli e, aslında işlerden bir tanesi bu. Ama sadece yönelim ve talep değil, bunun yanı sıra hayatın gerçekleri var. Yani piyasa, sanayi, iş dünyası mutlaka bu sektörün de beklentilerini e, doğrusu e, dikkate almak gerekiyor. Yükseköğretim kurumlarımızın e, kontenjan kapasitesi bu konuda da üniversitelerimizin beklenti ve yönelimlerini E, taleplerini, tekliflerini dikkate alıyoruz. Dolayısıyla sözünü ettiğimiz bu esasları dikkate almak suretiyle yapmış olduğumuz kontenjan çalışmalarının başarıya ulaşmış olması bizleri sevindiriyor. Daha kaliteli, istihdama daha duyarlı programların öne çıkartılması adaylarımız tarafından e, çokça tercih edilmiş olduğunu gösteriyor. E, kız öğrencilerimizin erkek öğrencilerimizden daha başarılı e, olduğu olmasıdır. on puan daha yüksek oranda kız öğrencilerimiz, adaylarımız daha doğrusu yerleştirilebilmeyi başardılar. Bu açıdan sistemin kapsayıcılığı ve erişilebilirliği fevkalade önemli. Türkiye'de kadın adayların yüksek öğretim kurumlarına e, ulaşabiliyor olması ve yüksek öğretime katılıyor olması sistemimizin sağlıklı işlediğine dair önemli kanıtlardan bir tanesi olduğunu e, düşünüyoruz. Ön lisans programlarının e, gerek meslek temelli ön lisans gerekse genel e, eğitim içerikli ön lisans programlarının yüzde yüz civarında dolmuş olması da aslında bir başka güzel gelişme olduğu e, olduğunu ifade edebilirim. E, bu açıdan sadece dört yıllık akademik başarıya odaklanan e, programlar değil ama en az onun kadar hayata daha hızlı atılmak isteyen, bir mesleğe intisap etmek isteyen öğrencilerimizin tercih ettiği bu programların doluluk oranları da bizleri e, fevkalade sevindirmiş bulunuyor. Biz öğrencilerimizin sınava, e, sınava başarıyla katılan ve yerleştirilmeyi hak eden öğrencilerimizle birlikte sevinme vaktidir. Ama bir taraftan da üzülen öğrencilerimiz var. Onları da biliyoruz. Onlara da doğrusu bizim en büyük tavsiyemiz bıkmamaları, yılmamaları, amaçları için ellerinden geldiği bütün çabayı sarf etmeleridir. Yeni açmış olduğumuz gerek ön lisans ve gerek lisans düzeyinde programlarımız var. Biz ön lisans ve lisans düzeyinde açtığımız yeni programları çok geniş katılımlarla yaptığımız e, toplantılarda içeriklerini hep belirledik. Gerek sanayi, gerek sektör temsilcileriyle bir araya gelmek suretiyle sanayicilerin ve sektör temsilcilerinin beklentilerini, yani onların beklediği bilgi, beceri ve yetkinlikleri, yetkinlikleri kazanabilecekleri dersleri bu programlara ekledik. Dolayısıyla e, gerek sanayicilerimizin, gerek sektör temsilcilerimizin öğrenciler, mezunlarımızdan beklediği beceri, bilgi, beceri ve yetkinlikleri kazanabilecekleri bir müfredat hazırladık. Dolayısıyla bu yeni müfredatlar ihtiva eden e, programlardan mezun olacak e, öğrencilerimizin Lisans veya ön lisans mezuniyetleri sonrasında daha kolay iş dünyasına atılabileceğini buradan e, ifade edebilirim. Öğrencilerimiz kampüsün duvarları arasında kalarak eğitim öğretimlerine devam etmemeli. Mutlaka bu kampüslerin dışına çıkmak suretiyle gerçek hayat içerisinde kendi programlarıyla, meslekleriyle alakalı etkinliklere mutlaka katılmalı ve mezun olmadan tecrübe sahibi olarak iş başvurularını yapmalıdır. Yani bizim sloganımız tecrübe ve deneyim kazanmış mezundur. Programları devlet üniversitelerimizde e, biliyorsunuz kapatıldı. Vakıf üniversitelerimizde de iki bin yirmi beş yılı itibarıyla kapatılacak. Yani vakıf üniversitelerinde de ikinci öğretim programlarına önümüzdeki yıldan itibaren öğrenci alınmayacak. Biz bu ikinci öğretimden e, arta kalan veya kapatıl, kapatılan e, kontenjanların yerine aslında yerin, yenilerine ikame ettik. Yani daha istihdama duyarlı yeni programlar açtık. Dolayısıyla toplam kontenjan sayılarımızı aynı benzer seviyede tutmak suretiyle aslında yapmış olduğumuz şey bir anlamda ikame etme oldu. Yani e, eskiyen programların yerine yenilerini ikame etmek suretiyle genel kontenjan seviyesini muhafaza etmiş olduk. İstihdam odaklı, çağın gerektirdiği e, bilgi, beceri ve yetkinlikleri daha fazla öğrenciye aktarabilecek programları öne çıkarmaya çalışıyoruz. Bu bir yenilenme tabiri caizse e, hareketidir diyebiliriz. Blok halinde bir kontenjan grubunu alıp dışarıya aslında çıkarmıyoruz. Yapmaya çalıştığımız bir ikame e, hareketidir. İkinci öğretim bildiğiniz üzere normalde beşten sonra çalışan e, kesim için düşünülen e, programlar idi. Bugün itibarıyla gerek açık öğretim programlarımızın çeşitliliği, gerek ise örgün eğitimdeki kapasitemizin genişliği artık e, çalışanlar için de bu imkanları sağlayacak e, durumdadır. Kalite odaklı eğitim anlayışımızın bir uzantısı olarak programlara öğrenci verilmemesi, kontenjan tanımlanmaması e, çok olumlu makes bulduğunu, yankılandığını ifade edebilirim.